Panter dede, ne yapıyorsun burada ya?
Lan oğlum, yağı indirmeye çalışıyor çocuklar. Halana aşağı salın lan şunu biraz lan. Lan yukarı yukarı çekiyorlar arkadaş. Lan, lan oğlum şunu salın aşağı lan çocuklar. Oğlum yağı yukarı çekiyorlar, biz aşağı indirmeye çalışıyor lan oğlum lan salın lan şu yağı lan. Oğlum Allah ana. Ana geldi lan. Ana ne diyor lan? Lan, lan alın lan şunu lan. Çocuklar. Lan, lan oğlum yine yukarı çıktı. Salın oğlum şunu lan. Ana geldi lan. Lan tutun lan çocuklar. Lan tutun oğlum. Lan oğlum bu alamayacak lan bunu bu çocuklar. Yukarıda kaldı lan o lan. Lan ip de bu yanda gözüküyor arkadaş çocuklar. Orada kaldı lan. Lan ana geliyor lan. Lan, lan geliyor lan. Çocuklar sordum lan. Oğlum lan.